Merhaba Yengeç Burcu ve yükseleni yengeç olanlar. Evet, 11 Nisan Terazi Burcu'nda Dolunay'ı anlatmak üzere sizlerin videosunu çekiyorum. Evet, terazi özellikleri yansıtan bir dolunay, kararsız, karar verme süreci çok uzun oluyor. Çünkü neden? Adaleti çok seviyor. Adaletli bir seçim yapmak zorunda olduğu için de kararsızlığı had safhada olan bir burç. Yönetici gezegeni Venüs, biliyorsunuz Venüs gerilemede. Bitecek 15 Nisan'da, çok az kaldı. Merkür gerilemesi başladı. 3 Mayıs'a kadar da Merkür gerilememiz sürecek. Onun sonrasında bir sürü gerileme var, şaşırıyorum. Onun sonrasında Jüpiter gerilememiz 9 Haziran'a kadar zaten devam ediyor. Bu arada 4 gerileme birden hayatımızı etkisi altına aldı. En önemlisi de Satürn gezegenimiz. Satürn'ümüz yaşlı bilge gezegen, karma. Karmanın gezegeni. Yani bizlerin elinde olmayan olayları yöneten, ısıtıp ısıtıp karşımıza getiren, çünkü ders almadığımız sürece karşımıza getiren bir yaşlı bilge öğretmenimiz Satürn. Evet, Satürn gerilememiz de başladı. O çok uzun sürecek. 4,5-5 ay etkisi altında kalacağız. Bütün bu gerilemeler devam ederken bizler ne yaşıyoruz? Değişik değişik hayatlar yaşıyoruz sanki. Hayat dersleri alıyoruz. Hiç olmaz dediğimiz şeyler oluyor. Biraz kendimize sanki güvenimiz kalmadığı gibi insanlara güvenimiz de hiç kalmadı. Bu arada toplum içine çıkmaktan, toplum içinde olmaktan Satürn gerilemesi videomu izlerseniz çok hoşlanmadığımızı, içimize kapandığımızı, depresif bir durum, bir hal almamamız gerektiğini anlattım. Muhakkak ki orada izleyiniz diyorum. Evet, şimdi Yengeç Burcu 4. evinde böyle bir Terazi burcunda bir dolunay geçirecek. 4. ev kişinin hayatının temelini teşkil eden, yani yaşam tarzı, anne, baba, ebeveyn, örf adetler, alışkanlıklar, aileyi, güveni, duygusallığı, onun sonrasında imaj, anneliği gösterir efendim. Göğüs kafesi, mide, dişi organlar, göğüs, vücut kısımlarından da buralarımızı yönetir. Biraz dikkatli olmamız gerekiyormuş. Çünkü yengeç burçlarını 4. evinde girecekler dolunaya. Biraz da böyle yengecin yöneticisi ay olduğu için yengeçler diğer burçlara göre iki katı dikkat etsinler efendim. Çünkü ay biraz onları karamsar ve olumsuz düşüncelere gark edebiliyor. Dedikten sonra hemen tarot açılımlarımızı yapıyoruz. Çünkü herkes diyor ki ve çok fazla astroloji konuşma Neslihan, sen bize bol bol tarot aç, hep tarot aç diyorlar. Şimdi bakalım, açıyoruz.
Kartlarımızı seçtik. Yorumluyoruz diyelim daha doğrusu. Bu arada Neslihan Şirin Instagram hesabım Neslihan Şirin, YouTube kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Neslihan Şirin efendim. Tanınmış kişi sayfasından da zaman zaman hep canlı yayınlardayız. Çok ilgi çekiyor. Onun sonrasında www.haberinolsuntv.com'da da bakalım burçlarınızı yorumladım. Bakalım benim yorumumdan kendinizi bir dinleyiniz, okuyunuz. Onun sonrasında da hemen Satürn gerilemesiyle alakalı da oraya bir yığın bir şeyler yazacağım efendim. Şimdi bakın, yengeçler de çok değişken burç oldukları için yine değişken burçlarımızdan terazinin yönetiminde bir dolunay olduğu için de karar vermekte zorlanıyorlar. Karar kartıdır kılıçlar, karar veremedikleri için de efendim işte bu duruma geliyorlar. Kendilerini böyle hani ölmüyor da sürünen bir şövalye vardır bu kartta. Bakın ölmemiş ama gerek yapılan tuzaklar, sırtından bıçaklanmalar tabiri caizse Allah korusun, ya da tuzaklar, ya da kendini nankörlükle karşılaşmalar, kendini kötü hissetmeler, işte benim başıma geliyor demeler. Lütfen bu yapıdan hemen çıkıyoruz. Biliyorsunuz bu benim cümlem. Hemen bu yapıdan çıkıyoruz. Hemen kırmızı noktadan iniyoruz. Aşağı serin sulara iniyoruz. Kırmızı noktaya çıktığımız anda bütün duygularda acı, keder, üzüntü, nefret, hiddet, bu duyguları kırmızı noktaları çok çok tehlikelidir. Evet, kararsızlık yine sizin göbek adınız. Bakın değnek, iki değnek geleceğe şöyle yan duran bir insanı tasvir ediyor burada. Biraz böyle kararsız kararsız konular var hayatınızda. Çok da güzel ailevi, aslında ailevi bir mutlulukta yaşıyormuşsunuz bu arada. Bakın yengeçlerimiz biraz hayata küsmüş. Çok sıkılmış, bunalmış, yani yaşadıklarından yine yine yeniden aynı şeyleri yaşamaktan sanki böyle bunalmışlar. Bakış açılarında aslında geleceğe güvenli bir de bakış açıları var. Çok çok güzel. Evet. Güç istiyorlar, imparator gibi olmak istiyorlar, güç istiyorlar. Bu da eninde sonunda onlara gelecek. Olumlu yapıda kalırlarsa diyoruz. Diğer kartlarımızı açıyoruz. Güzel kararlar da alacaksınız, merak etmeyin. Hani şimdi ben kararsızsınız diyorum ama güzel kararlar da yola çıkmış ve geliyor. Hava grubundan da biri sizin karşınıza çıkabilir. Bu bir erkeği tasvir eder. Ortak olabilir, iş arkadaşınız, yöneticiniz ya da bayan yengeçlerin karşısına bir hava grubundan erkek çıkabilir. Bakın işte tepe noktasında Bu dolunay size güzellikler getirecek. İstenilen, beklenilen kişiyle buluşmalar olacak. Karşılaşma, sevgiyle bir karşılaşma ya da onun sonrasında bir iş anlaşması, karşılaşması yaşayabilirsiniz. Çok güzel kart çıktı ama hemen en üstteki kart gözüme çarptı. Onu da çekeceğim. Dünya kadar mutluluk verelim bakalım. Onlara öyle bir kartta, öyle bir yapıda bırakalım. Evet, şimdi yengeçlerimizin hemen melek kartlarını da seçiyoruz bakalım. Evet, objektif olmanız gerekiyor. Objektif uzlaşıdan gelen başarı kazanacaksınız. Her konuda objektif bakacaksınız. Yani <clears throat> büyük resme bakacaksınız. Hani küçük ayrıntıya takılmayacaksınız. Yengeç burçları da bir oğlaklar gibi, bir boğalar gibi çok ayrıntıcıdır gerçekten, takıntılı olabilirler. Evet. İrade ve sabırlı olmanız gerekiyor ve affedişe geçmeniz gerekiyor. Affetme size şifa enerjisi de getirecek. Ne yapıyoruz? Affedemediğimiz her insan, her kim ismiyle de söyleyebilirsiniz. Kesiyorum ve evrene sevgiyle gönderiyorum. Evrenden gelen sevgi ışığını da kalbime kabul ediyorum demeniz gerekiyor sevgili yengeçler. Şimdi hemen sizlerin de kartlarınızı bir çekelim bakalım. Ne kartı? Çakra enerji kartlarımız bunlar bizim. Bu enerjinin üzerine çekiyoruz ki güzel bir olumlama çıktı. Aydınlanma fırsatı her zaman benimle oluyor. Bakın, aydınlanma ne demektir? Gizlilikler, saklılıklar, bilemediğimiz konular, bir eğitim fırsatı. Her türlü aydınlanma fırsatı her zaman benimle oluyor şeklinde bir olumlama yaparsanız sizler için çok çok iyi olacak. Yine tekrar dolunay ve yeni aylarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.